Memurun görevden uzaklaştırılması. Kamu hizmetlerinin gerektirdiği hallerde görev başında bulunmasını sakınca görülen devlet memurları hakkında ihtiyati bir tedbir kararı alınabilir. Buna görevden uzaklaştırma tedbiri denir. Görevden uzaklaştırmaya yetkili kişiler şunlardır. Atamaya yetkili amirler. Bunlar bakan, bakanın altında yetki devrettiği kişiler, valiler ve kaymakamlar olabilir. Bakanlık ve genel müdürlük müfettişleri, illerde valiler, ilçelerde kaymakamlar olmak üzere görevden uzaklaştırmaya yetkilidirler. Yalnız ilçe idare başkanları, yani ilçedeki kamu kurumlarının en üst düzeyinde, yani başında bulunan kişiler hakkında kaymakam görevden alırken valinin onayını da alması gerekir. Görevden alınan kişinin uzaklaştırma tedbiri derhal kuruma bildirilir. Görevden alınan kişi hakkında 10 gün içinde soruşturmaya başlanması zorunludur. Eğer görevden alan kişi kin veya nefreti ile bu işlemi yapmışsa cezai sorumlulukla ve uğradığı mali hakların kaybını telafi etmekle sorumlu olabilir. Ayrıca hakkında mahkeme kararı bulunan, yani ya da cezai soruşturması bulunan kişiler de görevden el çektirilebilir. Görevden el çektirilen memur hakkında görevden el çektirdiği süre boyunca aylığının 3'te 2'si ödenir. 3'te 2'si. Eğer görevden uzaklaştırma sonunda iade kararı verilirse kişiye aylığının tamamı ve derece ve kademesi de derece ve kademe ilerlemesi de yapılarak kaybı önlenmiş olur. Görevden uzaklaştırması tedbiri Disiplin soruşturması sonucunda eğer memurluktan çıkarma cezası ya da hiç ceza verilmemesi durum, memurluktan çıkarma cezası dışında bir ceza verilirse ya da hiç ceza verilmezse kişi derhal göreve iade edilir. Şu durumlarda memurun derhal göreve başlatılması gerekir. Haklarında memurluktan çıkarma dışında bir ceza verilenler, memurluktan çıkarmada zaten bir daha göreve dönemez. Yargılamanın menine veya beraatine karar verilenler, yargılamanın sona erdirilmesi, düşmesi ve benzeri durumlar ve beraat kararı verilenler, genel af ile genel aftan faydalananlar, memurluğa engel olmayacak derecede bir ceza alanlar ya da cezası ertelenenler hakkında tedbir kararı kaldırılarak göreve iade edilebilir. Görevden uzaklaştırma en çok 3 ay devam edebilir. Bu süre sonunda memur hakkında karar verilmezse göreve yeniden yeni iade edilmesi gerekir. Görevden uzaklaştırılan makam ilgili kişinin durumunu 2 ayda bir inceleyerek yeniden durum değerlendirmesi yapar, iade veya görevden uzaklaştırmanın devamı yönünde bir karar verir. Evet, memurların mali hakları. Memurlara kanunlarda veya kararname ve yönetmeliklerde öngörüldüğü şekilde haklar ve mali haklar verilir. Bu haklar aylık, taban aylığı, kıdem aylığı, zam ve tazminatlar ile diğer ödemeler olarak karşımıza çıkmaktadır. Kamunun hiçbir yerinde asgari ücretin altında bir ödeme yapılamaz. Eğer böyle bir durum olursa aradaki fark tazminat olarak kişiye verilir. Şimdi öncelikle memurun mali haklarından bahsedelim. Birincisi aylık. Aylık memura hizmetleri karşılığında ve kadrosuna dayanılarak aylık olarak ödenen, peşin olarak ödenen para, sözleşmeli ücreti 4B olarak ifade edilen 4. maddenin B bendinci gereğince çalıştırılan personel ödenen para, gündelik C ve D bentlerinde çalıştırılan personel ödenen para, bu C ve D bentlerinde Çalışma işte geçici personelle işçileri kastediyor. Ödül, memurlara biliyorsunuz kanuna göre ödüller verilebilir. Bu ödüllere istinaden de bir para ödelebilir. Örneğin üstün başarı belgesinde en yüksek devlet memurunun işte %200'üne kadar, en yüksek devlet memuru aylığının %200'üne kadar ödenen bir para vardı örneğin. Buna benzer temsil giderleri, sorumluluk ve yetki durumlarına göre kişilerin ihtiyaçlarının giderilmesi, yani kurumun daha çok kurumun temsil giderleri olmak üzere bir ödenen para. Ders görev ücreti her derece eğitim öğretim kurumları ile yaygın ve örgün eğitim kurumlarında öğretmenlik veya öğretim üyeliği yapan kişilere ders saati itibariyle ödenen para, ders ücreti. Fazla çalışma ücreti, memurların fazla çalışmaları, ders saatleri dışında fazla olarak çalıştıkları ve bu karşılığında saat olarak aldıkları ücret. Bunları biliyoruz. Bir önemli kavram iş güçlüğü zammı. Niteliği ve çalışma şartları bakımından güç olan işlerde çalışılan ödenen para. Yani bazı memurluklarda işin niteliği zor olabilir. Örneğin kamuda çalışan maden işçileri diyelim veya sağlıkta çalışan herhangi bir işin zorluğuna istinaden bir iş güçlüğü zammı veriliyor. Bir diğer iş riski zammı, hayat ve sağlık için tehlike arz eden hizmetlerde çalışan ödenen para. Buna şunu örnek verebiliriz. Örneğin radyasyonlu alanlarda çalışan veya işte nükleer radyasyonlu alanlarda çalışanları örnek verebiliriz. Bunlara ayrıca bir iş riski zammı da verilir. Eleman temininde güçlük zammı, temininde görevde tutulmasına veya belirli yerlerde istihdam edilmesine güçlük bulunan elemanlar için ödenen para. Eleman temininde güçlük zammı, mali sorumluluk zammı, tazminat, Sayıştay'da hesap vermekle yükümlü olan saymanlarla vezne açısından sorumlu veznedarlara ödenen parayı ifade eder. Bunlar yaptığı iş olarak biraz sorumluluğu yüksek olan işler olduğu için.
Bir diğer kademe aylığı. Kademeyi diğer videolarımızda anlatmıştık. Memurun aylığının esas olmak üzere derece içindeki ilerlemelerdi. Buna göre kademesi ilerleyen kişinin de aylığının artacağını söylemiştik. Bu artış gösterge rakamına göre da değişebiliyor. Bir diğer derece demiştik. Derece içinde de aynı şekilde derece arttıkça maaşın artacağını söylemiştik. Evet, zam ve tazminatlar. Zamlar, niteliği ve çalışma şartları bakımından güç olan işlerde çalışanlara iş güçlüğü zammı yukarıda anlatmıştık. Zor olan işler, hayat ve sağlık için tehlike arz eden hizmetlerde çalışanlara iş riski zammı, sağlık personeli demiştik örneğin. Sayıştay'da hesap verme yükümlü olan saymanlarla vezne açısından malen sorumlu olan veznedar ve diğer görevlilere mali sorumluluk zammı, işin sorumluluğunun yüksek olması nedeniyle teminin de görevde tutulmasında veya belli yerlerde istihdam edilmesine güçlük bulunanlar için teminde güçlük zammı olarak karşımıza çıkar. Evet, bunlar diğer memurlara göre biraz daha farklı zamlar alabiliyorlar. Bir diğeri tazminatlar. Görevin önem, sorumluluk ve niteliği, görev yerinin özelliği, hizmet süresi, kadro, unvan ve derecesi gibi, derece, eğitim seviyesi gibi durumlar göz önüne alınarak en yüksek devlet memurluğu aylığının <clears throat> brüt tutarının sırasıyla bakarsak şimdi genel idari hizmetleri sınıfına dahil kadrolarda bulunanlarla üst yönetim görevi yapan personelden birinci derecede kadrolarda bulunanlar için %345'ine, ikinci derecede kadrolarda bulunanların %100'üne kadar sırasıyla gidiyor. Bunlara belli oranlarda tazminat oranı ödenir. Evet, çalıştığı sürelerde göz önünde bulundurularak. Evet, bunlara çok ayrıntıya girmiyoruz. Tazminatlar belli oranlara göre işte en yüksek devlet memurluğu aylığının brüt kısmı esas alınarak ödeniyor.
Evet, eğitim ve öğretim tazminatı aynı şekilde bunlara da belli oranlarda belli tazminatlar ödeniyor. Evet, tazminatların oran ve değişkenleri Cumhurbaşkanlığı kararı ile gösteriliyor yıllık olarak. Önemli olan bir şey şudur. Bir memur eğer yıl içinde hastalık, kanser ve sağlık rapor izinleri dışında kullandığı hastalık izinleri eğer toplamı 7 günü aşarsa zam ve tazminatların %25 eksik ödeneceğinin ödenmesi kararı var. Evet, memurun aylık tutarı neye göre hesaplanır? Memurun aylık tutarı şuna göre hesaplanır. Gösterge tablosundaki rakamların genel bütçe kanununda o yıl için tespit edilen katsayı ile çarpılması sonucundaki miktar ve derece ve kademe de göz önünde bulundurularak memurların aylık tutarlarını gösterir. Evet, tekrar edersek gösterge rakamının o yıl için tespit edilen memur maaş katsayısı ile çarpılması ve derece ve kademenin de göz önünde bulundurularak memur aylığı tespit edilir. Aynı şekilde aday memurları da benzer şekilde aylık verilir.
Bunu tekrar edersek memurun maaşı peşin olarak ödenir. Yani örnek vermek gerekirse memur Ocak ayını örnek verirsek memur Ocağın 15'inde hiç çalışmadan maaşını alır. Şubat'ın 15'inde Şubat'ı henüz çalışmadan maaşını alır. Yani bu peşin ödeme olarak karşımıza çıkar. Yani ilk göreve başladı diyelim ayın 10'unda hiç çalışmadan o ayın 15'inde 10 ile 15 arası artı bu ayın 15 ile diğer ayın 15 arasındaki maaşını alır. Yani bu peşin ödendiği anlamına gelir. Emekliye ayrılma ve ölüm durumlarında peşin ödendiği için bu peşin geri istenemez. Yani kalan süreyi tamamlayamadığı için. Ama bunun dışındaki durumlarda eğer herhangi bir şekilde memuriyetine son verilir veya işte askere gider veya farklı bir duruma karşılaşırsa memur peşin aldığı aylığın çalışmadığı kısımlarını devlete, maliyeye geri yatırmak zorundadır. Aynı şekilde derece ve kademe ilerlemesinde de ilk maaşta bu uygulanarak aradaki fark da ödenir. Evet, bir diğer ücret türümüz ders ve konferans ücretleri. Evet, kendisine ders görevi verilenlere ders saati başına gündüz öğretim için 140 katsayısı, örgün ve yaygın eğitim kurumlarında yarı yıl veya saatinde ve cumartesi ile saat 18'den sonra başlayan öğretim faaliyetleri için 100, 150 gösterge rakamının aylık katsayısı ile çarpımından oluşan miktar üzerinden ek ders ücreti ödenir. Yani ek ders ücreti 140 gösterge rakamının aylık maaş katsayısına çarpılmasıyla elde edilir. Bu ücretler özel eğitime muhtaç öğrencilere eğitim ve öğretim gördüğü kurumlar, görevli öğretmen ve yöneticilere bu öğrencilere yönelik olarak açılan özel eğitim sınıf öğretmenlerine ve cezaevlerinde görevli öğretmenlere %25 fazla. Yani özel eğitime ihtiyaç duyan öğrencilere verilen eğitim %25 fazla. Milli Eğitim Bakanlığı destek eğitim, destekleme ve yetiştirme kursları, yani diğer adıyla DYK kurslarındaki eğitimler %100 fazla ek ders ücretiyle ödenir. Evet, bir diğer memurun mali haklarından birisi yolluk ve gündelikler. Memurlar bir yerden bir yere giderken, yani görev değişimi ve benzeri veya işte görev, resmi görev gibi durumlarda yolluk ve yevmiye, yani gündelik alırlar. Evet, fazla çalışma, mesai. Evet, eğer memur kanunda belirtilen 40 saatin üstünde çalışırsa bu fazla çalışmalar ücretle, saat ücretiyle karşılanır. Ancak memur günlük çalışma saatleri dışında fazla çalışma ücreti vermeksizin de çalışılabilir. Bu durumda çalıştığı her 8 saat için 8 saat bir gün sayılarak o şekilde de memura izin verilebilir. Ancak bu surette verilecek izin en çok 10 günlük kısmı yıllık izinle birleştirilerek yıl içinde kullanılabilir. Yani şöyle, memurun fazla mesaisi ücrete tabi, ancak ücret yerine her 8 saatte bir gün sayarak, her 8 saatte bir gün sayarak memura aynı şekilde izin de verilebilir. Evet, burada bir diğer önemli şey silah altına alınanların muvazzaf, yani askerlik hizmeti dışındakilere ücretleri tam olarak ödenir. Yani seferberlik, savaş gibi hallere tam olarak ödenir. Ama askerlik aylıksız izin olarak değerlendirilir. Yani zorunlu askerlik orada ayrıca ödenmez. Eğer memur rütbeli olarak görev yapıyorsa maaşını o zaman Milli Savunma Bakanlığı'nca ödenir.
Aynı şekilde işte yedek subay, astsubay gibi durumlarda aynı şekilde Milli Savunma Bakanlığı'nca bunların aylıkları ödenir. Evet, memurun hakları, sosyal haklar ve yardımlar. Devlet memurlarının emeklilik ve malulük hallerinde kendilerinin emek ölümlerin halinde dul ve yetimlerin sahip bulundukları haklar emeklilik kanunlarıyla düzenlenir. Aynı zamanda yani bu sosyal sigortalar kanunuyla düzenlenir. Eğer devlet memuru hastalık, analık ve görevden doğan kazayla mesleki hastalık, eşlerinin bakmakta oldukları kişilerin ana baba ve çocukların hastalık ve analık gibi durumlarda kendilerine gerekli sosyal sigorta yardımları düzenlenir. Evet, memurlar için sosyal bakım evleri ve sosyal tesisler kurulabilir. Devlet memurlarına emekli sandığından 10 yıl ve daha fazla olanların istekleri üzerine toplu fondan özel şartlarla ve öncelikle konut kredisi sağlanabilir. Ancak bu durumda 10 yıl ve daha fazla olanlara toplu konut TOKİ'den özel şartlarla konut kredisi verilebiliyor. Evet, memurların çocukları pansiyon ücretlerinden ücretsiz, yani devlete ait pansiyon ücretlerinden belli bir indirimle faydalanabilirler. İndirimler devlet tarafından karşılanır. Eğer çocuklar, bu indirimden faydalanan çocuklar sınıfta kalırlarsa bu indirim sona erer. Bir diğer mali haklar aile yardım ödeneği. Evli bulunan devlet memurlarına aile yardımı ödeneği verilir. Bu yardım Eşi herhangi bir şekilde çalışmayan ve sigortalı olmayan kişi için 1500 gösterge rakamı ve çocukların her biri için 250 gösterge rakamının yani 0-6 yaş için aylık katsayısı ile çarpılması sonucu elde edilecek miktar üzerinden ödenir. Evet, eş için 1500 gösterge rakamının aylık katsayısı ile çarpılması, 0-6 yaş çocuk için 250 gösterge rakamının çarpılması, aylık 250 gösterge rakamının aylık maaş katsayısına çarpılması ile elde edilir. Evet, aylık aile yardımları aylık olarak ödenir. Eğer eşlerden ikisi de memursa çocuk yardımı sadece bir tanesine ödenir. Aile yardımı herhangi bir kesintiye tabi tutulamaz, tutulmaz. Hak çocuğun doğduğu tarihinden itibaren yeni ay başında, yani takip eden ay başına itibaren hak kazanılır. Eğer eşinden boşanma, çocuğun ölümü veya ve benzeri durumlarda bu aile yardımı kesilir. Çocuk için yardımlar bazı durumlarda kesilir. Nerede kesilir? Bir, evlenen çocuk için kesilir. 25 yaşını dolduran çocuklar için kesilir. 25 yaşını dolduran çocuklar için kesilir. Kendilerini hesabına ticaret yapan veya gerçek veya tüzel kişiler yanında her ne şekilde olursa olsun menfaat karşılığı çalışan çocuklar, yani ticaretle uğraşanlar, burs alanlar veya devletçe okutan çocukların aile yardımı ödeneği kesilir. Bir diğer yardım türü ölüm yardımı. Devlet memurlarından memur olmayan eşi ile aile yardımı ödeneğinde müstahak çocuğu ölenlerde en yüksek devlet memuru aylığının göstergesi tutarında memurun ölümü halinde sağlığında bildiri ile gösterdiği kimseye, eğer bildiri vermemişse eşine veya çocuklarına, bunlar da yoksa ana veya babasına, bunlar da yoksa kardeşlerine en yüksek devlet memuru aylığının iki katı tutarında ölüm yardım ödeneği verilir. Bir kereye has olur bu.
Sadece memurun ölümü halinde en yüksek devlet memuruna ödenen aylığının aylık göstergesinin iki katlarında bir kereye has memurun ölümü halinde verilir. Cenaze giderleri. Aynı şekilde memura cenaze ve yiyecek yardımı da yapılır. Evet, burada kalalım. Diğer videoda devlet memurlarının yetiştirilmesiyle devam edeceğiz.